Bartın'da vicdanları sızlatan bir olay yaşandı. Bir adam av köpeğini eğitmek için oltasına güvercin bağladı. Sonra da zavallı kuşu sağa sola savurup köpeğini yakalatmaya çalıştı. Gözaltına alınınca da heyecanıma yenik düştüm, pişmanım diye savunma yaptı.
Ne utandı ne de acıdı. Av köpeğini eğitmek için zavallı güvercini kurban etmeye kalktı. Ceza kesildikten sonra hatasını anladı.
Böyle bir hata yapmamam lazımdı. Heyecanıma yenik düştüm.
İnanılmaz olay Bartın'da yaşandı. Vicdan yoksunu adam oltasını misinasına kuş bağladı. Sonra da sağa sola savurarak sözde eğitime başladı. Zavallı güvercin can havliyle kanat çırptı. Eğitimdeki hayvan da onu yakalamaya çalıştı.
Ben resmi bir avcıyım. Kaldı ki kuşları da severim. Böyle bir hata yapmamam lazımdı. Heyecanıma yenik düştüm.
Görüntü sosyal medyada infial yaratınca gözaltına alınıp on bin üç yüz seksen altı lira ceza kesilen adam pişman olduğunu açıkladı.
Tüm kamuoyundan özür dilerim.
Yaralı güvercin ise koruma altına alındı.
Kaç kere kaptı bu güvercini o?